Dileklerimi hepinize gönderiyorum ve Süper Lig'de dokuz karşılaşma, Avrupa'da ise altı müsabaka bizleri bekliyor. Trabzonspor Kasımpaşa karşılaşmasıyla başlamak istiyorum. Trabzonspor zorlu deplasmanda Kocaelispor karşısında son anda gelen Muçi'nin golüyle çok önemli üç puanı aldı ve Trabzon'a moralli bir şekilde geri döndü. Şimdi Kasımpaşa karşısına çıkacak ve bu karşılaşmadan e, alacağı üç puanla e, yine zirve yarışında e, olmak istiyor Bordo Mavililer. E, Kasımpaşa engelini aşar düşüncesindeyim e, ve e, Kocaeli'den gelen üç puanla tabii ki tribünler de biraz daha farklı olacaktır diye düşünüyorum sevgili takipçilerim. Geliyorum şimdi ikinci mücadeleye, ikinci karşılaşmaya. Kayseri Başakşehir'le oynayacak. E, Başakşehir'de Karagümrük engelini zor da olsa geçti. üç puanı hanesine yazdırdı. Kayserispor deplasmanda Beşiktaş karşısında e, böyle e, temkinli bir futbol ortaya koydu. E, oradan puan e, almak istiyordu. Puanla geri dönmek istiyordu ama son anlarda işte Kocaeli Trabzonspor maçında olduğu gibi e, burada da e, Bilal sahneye çıktı e, ve Beşiktaş e, o karşılaşmayı kazandı. E, bir tarafta üzgün, bir tarafta e, sevinçli olan bir takım var. E, burada e, sıfır ikiden yana gidelim sevgili takipçilerim. Devam ediyoruz şimdi üçüncü müsabakaya geldik. Samsunspor Kocaelispor. Samsunspor kendi evinde kazanmak istiyor. Artık o kazanma alışkanlığını yeniden tabii ki böyle kazanmanın getirdiği avantajları da gelecek haftalar için kullanmak istiyor. Ama karşısında da öyle işte kolay bir rakip yok. Kocaelispor iyi futbol oynayan ve kontra ataklarda da tehlikeli olan bir takımdan söz ediyoruz. Burada da bir veya sıfırdan yana gidelim diyorum. Fatih Karagümrük Galatasaray maçına gelecek olursam İstanbul temsilcisi Fatih Karagümrük birinci lige doğru gidiyor. Oradan gelmişlerdi. Tekrar oraya geri dönecekler. Görüntü bu sevgili takipçilerim. Galatasaray'da ikinci yarının ilk maçında iki puan kaybetti. Ve kenarda oyuncu yok. Onun problemi var, sıkıntısı var. Şimdi yönetim e, yeni e, isimler arıyor, araştırmalar yapıyor ama geç kalıyorsunuz. Geç kalınca da sıkıntılar baş gösteriyor. İşte iki puan gitti. Bu iki puan çok aranır, onu söyleyelim.
E, Fatih Karagümrük karşısında da fire vermez diyorum. iki diyorum sizlere. Gaziantep Futbol Kulübü Konyaspor karşılaşması için, için de beraberlik kokan bir mücadele. Antalyaspor Gençler Birliği maçında benim e, sevgili e, takipçilerim, e, izlediğim, takip ettiğim e, Antalyaspor e, Gençler Birliği'ni kendi sahasında yenebilecek güçte, kapasitede. Ama Gençler Birliği de kapanıyor. Kapandıktan sonra kenarlardan özellikle hızlı oyuncuları var, kanat oyuncuları, oraları iyi kullanıyorlar e, ve zorluyorlar. Rakipleri zorluyorlar. Burada da e, çifteden yine gitmekte fayda var. bir veya sıfır diyelim sevgili takipçilerim. Çaykur Rize Alanyaspor maçında beraberlik kokan bir karşılaşma. Fenerbahçe Gaziantep Futbol e, Göztepe ile oynayacak. Gaziantep e, Futbol e, Kulübü e, dedim. O Konyaspor'la oynuyor. E, Fenerbahçe Göztepe'yi ağırlayacak. E, Göztepe'de de iki tane oyuncu eksik. Özellikle de defans e, bloğu için çok önemli oyuncular e, ve Çaykur Rizespor e, karşılaşmasında e, kızardılar. Onun için olmayacaklar. E, cezalı duruma düştüler e, ve e, burada da Fenerbahçe diyorum sizlere. Ha, eğer diyelim ki işte bütçem çok geniş, e, bunu nasıl oynayabilirim derseniz Fenerbahçe Göztepe maçı ile ilgili, o zaman ben de şunu söylerim: yanına bir sıfır ekleyin derim. Geliyorum şimdi Eyüp Beşiktaş e, mücadelesine. Son karşılaşma Süper Lig'de e, ve moral buldu Beşiktaş. Son anda e, golü attı e, ve o üç puanın tabii getirdiği moralle beraber e, Eyüp e, takımını da yener diyorum ve burada da ikiden yana gidelim. Şimdi Avrupa'ya geçelim. Spor Toto Tuttur programında Union Berlin Borussia Dortmund'la oynayacak ve liderin hemen ardında yer alıyor Borussia Dortmund. Arada iki puan üç puan olsa yakalar diyeceğim ama e, her hafta arayı açan bir takımdan söz ediyoruz. Bayern Münih. Artık onlar şampiyonluğu elde ettiler diyorum. Ha diyeceksiniz ki Fırat daha dur, uzun soluklu bir maraton. Bu uzun soluklu maratonda şu anki avantajını Bayern Münih kaybetmez sevgili takipçilerim ve Borussia Dortmund da şu anda bulunduğu noktada devam etmek istiyor. En azından burada ligi tamamlamak istiyor. Özellikle de ilk dört çok önemli çünkü Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsunuz oradan ve Berlin'de orta sıralarda yer alan bir takım. Şimdi birçok kişi burada ikiye doğru gitmiş. Yüzdelere baktım. Ama e, burası Bundesliga. Yani Union Berlin'de zorlayacaktır. Burada da çifte şansı kullanın derim sizlere. bir iki diyorum. Marsilya Lens maçına gelecek olursam Fransa Ligi'nde haftanın en önemli karşılaşması. Lens çok ilginç bir takım ve şu anda Paris Saint-Germain'i zorluyor. Son yıllarda Paris'i zorlayan bir takım yoktu ama dediler ki biz varız sevgili takipçilerim ve beşte beş yaptılar. Son beş maçını kazanan bir takımdan söz ediyorum. Marsilya'da otuz beş puanda, arada sekiz puanlık bir fark var. Eğer bu karşılaşmayı kazanırsa e, aradaki puan farkını beşe düşürüyor. üçüncü sıradalar. Ben bu karşılaşmada beraberlikten yana gitmek istiyorum. Arsenal Manchester United. Şimdi yirmi iki hafta geçti ve on beş galibiyet, beş beraberlik, iki mağlubiyeti var. elli puan topladı. Şu anda en yakın rakipleri Manchester City ve Aston Villa'nın önünde. yedi puanlık bir fark var. Bunu kullanabilecek mi? Çünkü son iki yıla bakıyorum. Getiriyorlar, getiriyorlar. Hop buyurun diyorlar. Biz şampiyon olmayacağız. Siz şampiyon olun diyorlar. Bu sene acaba farklı olacak mı? İstiyorum olmasını. Yani Manchester United zaten olamıyor. Manchester City, Liverpool arasında gidip geliyor şampiyonluk. Artık araya bir takım girsin. O takımın da Arsenal olmasını isterim. Manchester United'da e, yaptı, kıyak yaptı. City'yi yendi. City'yi yendi e, ve Arsenal'i rahatlattı. E, şimdi Arsenal kendi evinde seyircisi e, önünde oynayacağı maçtan üç puanla ayrılır düşüncesindeyim. Villarreal Real Madrid maçına gelecek olursam amansız bir yarış var. La Liga'da şampiyonluk yolunda her iki tarafta gidiyor. Barcelona ve Real Madrid. Barça kaybetti. Real kazanınca aradaki puan fark bire indi. E, Villarreal'de kırk bir puanla üçüncü sırada. Ee, ve burada da sıfır iki diyeceğim sizlere. Son iki maça geldim. Juventus, Napoli ev sahibi şampiyonluk yarışında havlu attı. Koptu gitti. Arada on puanlık fark var. Bunu kapatamaz. Sevgili takipçilerim, kapatması çok zor. E, imkanı da yok. Doğruyu söylemek gerekirse. E, ve Napoli'de üst üste beraberlikler alınca e, bir anda aradaki puan farkı da altıya çıktı. Ben bu karşılaşmada da beraberlik diyeceğim sizlere ve son maça götüreceğim. E, Roma Milan. Roma yirmi bir haftada on dört galibiyet, yedi mağlubiyet aldı. Beraberlikleri yok.
Ve Milan'a baktığımızda onlar da yedi beraberliği var. Dikkat! Burası çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bir tarafın beraberliği yok. Bir taraf yedi kez maçtan beraberlikle ayrılmış. Ben şimdi şöyle bir baktığımızda kırk altı puan Inter'i takip. Diğer tarafa baktığımızda şöyle kırk iki puan. Bir taraf kırk altı, bir taraf kırk iki. Ama e, Roma biraz geride. Ben bu karşılaşmada sevgili takipçilerim Milan'a güvenmek istiyorum. Milan oradan üç puanla ayrılabilir ve Inter'i yakalayabilir. Öyle bir e, düşüncedeyim. Onun için iki diyeceğim sizlere. Hepinize bol şanslar dileklerimi sunuyorum. Umarım, isterim, dilerim. E, güzel bir hafta geçer. İstediğiniz gibi bir hafta geçer. E, ve e, sevgili takipçilerim, e, devir haftasında artık neler olacağını tabii ki gelecek hafta pazartesi akşamı hep beraber göreceğiz. O güne kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.